Yolun uzun, vakit kısa, ölüm yakın.
Şarkıyı durduralım arkadaşlar. Her girişe artık böyle bir şarkıyla giriş yapsam mı acaba? Onu düşünüyorum. Güzel oluyor bence. Hoşuma gidiyor. Bir değişik bir hava katıyor yani. Görmüş olduğunuz gibi Renault Clio 5 var arkadaşlar karşınızda. En son böyle 1.39'da mı çıkmıştı bu, neydi? Baya böyle bu güzeldi, hoşumuza gitmişti böyle oyuncular olarak bizlerin. Hala içeride aynı şu şarkı var. Değiştirin şu şarkıyı ya. Khontkar koymuşlar ya. Neyse arkadaşlar, aracın içi zaten güzel, bilmiş olduğunu biliyorsunuz zaten birçoğunuz. Ama şunu söyleyeceğim. Bu arabayı seçeneklerine girdiğinizde iç kısımda özel seçeneğine tıklamayın. Arabanın iç mekanında özel seçeneğine tıklayınca oyundan beni attı arkadaşlar. Sizlere de söyleyeyim. Sonra ana oyundan atıldım falan filan şeyine hiç kapılmayın yani. Ben baştan söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Yani araç bence gayet güzel. Yine her zamanki gibi modellemeleri falan efsane bir araba. Berlin rotasında yine mazot bitene kadar mı olur? 10 dakikada kaç makas atar mı olur? Onlardan birisi olur işte. Alacağız arabayı, çıkacağız işte. Yani başlık bulamıyorum açıkçası artık. Ama tek bildiğim şey, bak spoiler falan ekleyebiliyorsunuz ha aracı böyle arkadaki egzozu çift borulu yapabiliyorsunuz. İsterseniz boruyu kaldırabiliyorsunuz. İsterseniz tek böyle yuvarlak büyük boru yapabiliyorsunuz falan. Size kalmış yani arkadaşlar nasıl modifiye edeceğiniz. Ben buradan buraya kadar geçtim ama sanki şuradan biraz zor geçer ha. Bakayım. Ah be lan, tam geçiyordum, tam geçiyordum, takıldım son anda. Orada geçerken bir kastı bilgisayar. Neyse arkadaşlar, jantları değiştirebiliyorsunuz. Ben RS jant taktım. Clio'nun ikon jantını değil. Ondan sonra başka eklenti olarak yani aracın basabiliyorsunuz falan. Ufak tefek eklentiler ama hoş eklentiler arkadaşlar. Beygir seçeneği var bir de. Onları değiştirebiliyorsunuz. Şimdi Berlin rotamızda yavaştan yola çıkalım. Araç zaten eski sürümlerden de biliyorum ben bunu. Siz de biliyorsunuz çoğunuz. Hani böyle anlatmaya ben artık gerek olduğunu sanmıyorum çok da. O yüzden gelip yine burada eğlenmeye, hızlanmaya, makas atmaya, gazlamaya bakacağız arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, açıklamadaki linkte sitenin linki olacak. Aracın linki değil. Ben onu baştan söyleyeyim çünkü ben ne zaman aracın linkini koysam 1-2 ay sonra link bozuluyor, link değiştiriliyor, bir şeyler yapılıyor. Sonra bana laf geliyor. Ben bunlarla yani milletin beni azarlamasıyla uğraşmak istemiyorum. Benim yapabileceğim bir şey yok çünkü. Yani yapabileceğim bir şey olsa, linkleri ben hazırlıyor olsam sıkıntı yok. Ama linkleri ben hazırlamıyorum. Ben indirdiğim linki oraya koyuyorum. Daha sonra değişince laf bana patlıyor, kabak bana patlıyor. Bu nedenle ben direkt indirdiğim siteyi koyacağım. Bu sefer de benim şansıma indirdiğim site kapanır. Ben de daha bir şey demem ondan sonra. Daha link mink bırakmam yani aşağıya. Yapımcıların ellerine sağlık der geçerim. Yapımcı gelsin o kadar istiyorsa kendi <laughs> linkini koysun falan diyormuşum. Sonra bir daha bana modları kullanma diyorlarmış. Ben de ne yaparım? Gider tır sürerim yani. Çok da sıkıntı olmaz modları kullanma derlerse. Şöyle bir sıkıntı olursa olur. Yarın öbür gün ileride orijinal multiplayer geldiğinde araba modları indirip kapışmak istersek bana modları kullanma dedikleri için benim arkadaşlarım arabalarla gazlarken ben de tır kullanırım. Ne yapayım? Ya da Truckers MP, ama Truckers MP ile bir bağ kalmayacak ki. Neyse, Truckers MP inşallah bir gün şu araba işlerini alır da inşallah bir gün o araba dışını yaptığı kadar içini de yapar, bizlere öyle sunar. Dileğimiz var yani. Bir tek dileğim var.
Mutlu ol yeter. Allah, makaslar geliyor böyle peş peşe. Buradan da bir makas gelir mi sizce? Gelmezmiş arkadaşlar, vurduk. Yalnız güzel sallıyorum ha. Bende söz yazarlığı var ama anlık. Yani böyle oturup kağıda yazmaya çalışsam yazamam muhtemelen. Ama anlık olarak böyle bir şeyler sallamaya başlayınca devamını getirebiliyorum niyeyse. Ya da bilmiyorum, getiremiyorum da getirdiğimi mi sanıyorum? Bu da bir ihtimal şimdi. Abi grafikler çok mu güzel, bana mı öyle geliyor ya? Sanki ETS 2 değil de başka bir oyunda araba kullanıyormuşum gibi. Hani öyle güzel bir hissiyatı var şu an ya. 1.40 beni oyuna tekrar bağlayan güncelleme oldu ya. Ben bunu bu kadar samimi söylüyorum bak. 1.40 beni oyuna mükemmel bir cümle ya. 1.40 beni tekrar oyuna bağlayan bir güncelleme oldu arkadaşlar. Evet, tam olarak bunu söylemek istiyorum sabahtan beri. Bunu anlatmak istiyorum. Ama lafı nereden nasıl dolandırıp da ne kadar saçma cümleler kuruyorum bir siz bir ben biliyorum bunu da. Neyse, bu şimdi benim aynı günde çektiğim 3. video. Düşünün, o derece bağladı beni yani kendine. Arabalar falan her şey çok güzel gözüktüğü için sürdüğümden de keyif alıyorum. FPS'im de düzeldiği için sürmekten de keyif alıyorum. Sürdüğümden de keyif alıyorum. Sürmekten de keyif alıyorum. Lan ben bugün Türkçeyi unuttum ha. Üçüncü video olunca peş peşe insan Türkçeyi unutuyor demek ki arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bakmak lazım. Enes Batur geliyor, bir saat video çekiyor. Adam bir saat boyunca konuşabiliyor. Bu yüzden yetenek arkadaşlar. Hani siz Enes Batur videosundan velet falan yapıyorsunuz ya. Ben katılmıyorum yani, o velet kısmına katılmıyorum. Çünkü 14 milyon velet olacağını düşünmüyorum yani. O 14 milyonun tamamının velet olması imkansız bir şey ya. Lan makas attım, bir şey konuşuyorduk diye heyecanına kapılamadık, iyi mi? Çok güzel geçtim aradan. Düşünsenize, adama çektiği her videoyu en az 1 milyon izletebiliyor. En az 1-2 milyon izletebiliyor yani. Ve 1-2 milyonunun velet olmadığını şöyle anlatayım sizlere. Eğlenceli bir içerik çektiği zaman videosu 4-5 milyonlara kadar izlenirken birisiyle bir sohbet videosu çektiği zaman of be ne geçtim be. Atıyorum kendine müzisyenle olsun, başkalarıyla olsun, böyle yalan makinesine bağlayıp da sohbet muhabbet havasında bir makas daha çekilir mi? Sohbet <laughs> bir makas daha çekilir mi ne ya? Sohbet muhabbet havasında bir video çektiği zaman 1 milyon 2 milyon, yani diğerlerine göre çok daha az izleniyor. Ve bence bunu izleyen kitle de biraz daha büyük kitle. Benim mesela eğlence içerikleri de izlesem bile o muhabbet videolarında böyle günlük hayattan şeyler, böyle oturup adam gibi konuştukları şey, adam gibi derken yani normal videolarında mal mal şeyler falan demek istemiyorum. Adam gibi konuştukları videolarında ben izlemekten biraz daha keyif alıyorum. Biraz daha sarıyor beni. Bu arada FPS 25'lere düşüyor arkadaşlar. Bilgisayar diyor ki kardeşim ben yorulmaya başladım. Ben yorulmaya başladım diyor bilgisayar. Saatin etkisinden olabilir mi? Yani 30 FPS'in üstünde tutmak için böyle mi oynamam lazım oyunu? Neyse kardeş, gerekirse biz böyle de makas atarız. Gece yapayım mı, ne dersiniz? Farlar Clio'nun gece çok güzel olur be. İzleyin, izleyin şimdi.
Abi sen neler diyorsun? Sen neler diyorsun? Şu güzelliğe bakar mısın ya? Muazzam bir şey. Çok iyi ya. Harbi diyorum çok iyi bu arada. Arkadaşlar ne dersiniz, bundan sonra oyunu böyle sürekli gece saatlerinde mi oynasak, ne yapsak? Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Abi muazzam oldu ya. Ben bu oyunu yerim ya. Yerim ya. Sen ne diyorsun moruk? Çok güzel oldu bu arada yani şu grafikler beni benden alırsan seni sana bırakmam. Ya tam böyle resim çekmelik işte yani. Tam böyle resim çekmelik. Alın size makas bu arada. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, tam açısını bulmuşken bu arada güzel geçtim dışarı kamerasında. Tam açısını bulmuşken bir resim alayım şurada dedim yani, kusura bakmayın bir durdurdum orada ama yani çok güzeldi görüntü be. Ben orada resim almasaydım içime otururdu yani. Ben bu kadar net söylüyorum sizlere. Evet bu videoda da çılgın makaslarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Efsane şekilde giriyoruz aralardan. Hadi şuradan da bir makas çıkar mı? Ama arayı çok açmazsanız güzel olurdu ya. Arayı bu kadar açmayın arkadaşlar. Bırakın makas atalım girip. Atalım atalım makas atalım. Buralardan da makas atalım. Arabayı gerçek hayatta böyle sert direksiyon çevirsen var ya, ayvayı yersin gibi bir kayarsın ama neyse, oyun sonuçta bu. Biz burada gerçekçiliğe bakmıyoruz. Biz burada eğlenmeye bakıyoruz. Ben bu aradan geçer miyim? Geçer miyim? Of be! Geçerim tabii be. Ben bu aradan da geçerim. Ben her şeyden geçerim. İçinizden bile geçerim. Yani arabaların içlerinden. Sizin değil, yanlış anlamayın. Ben sizi seviyorum. Kalp kalp. İzleyicilerim kalp ben. Videolarımı ne kadar buraya kadar izleyen az insan olsa da izleyicilerim kalp ben. Bu noktalara kadar izleyenler, bak bir ara şey yapıyordum. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara şunu yapın, bunu yapın. Hani bakıyordum kim ne kadar izliyor diye. Maksimum gelen yorum sayısı 5, 10 o civarlarda. Videodan videoya değişiyordu. 5 ile 10 arasında oraya kadar izleyenler oluyordu yani. İzlemiyorlar abi. İzlemiyorlar. İzlettiremiyorum. Ben demek ki benim muhabbetim adamları sarmıyor ama videoda tıklıyorlar, ben anlamıyorum. Değişik. Bir de şey vardı bir ara. Her videoya gelip dislike atan bir tayfa vardı. Yani ben şahsen beğenmediğim bir adamın gidip videosuna dislike bile atmam. Videosuna tıklamam bile. Ama onlar sağ olsunlar, sağ olsunlar bana destek olmak için geliyorlardı herhalde. Dislike atıyorlardı. Onlar sayesinde izlenme kazanıyordum. Sağ olsunlar. Onlara da teşekkür ederim. Eğer hala onlardan izleyenler varsa. Arabayı toplayamadım, fark ettiniz mi? Araba bir kaydı, toplayamadım arabayı. Öndeki o tampon yaptılar az önce. Audi öndeki Duster'a tampon yaptı. Fark ettiniz mi onda mı? Fark etmediniz tabii ben söyleyene kadar. Videoyu geri alın bakın. Tampon yaptılar. Oyunu bu arada geceye alma sebebim arkadaşlar. Of, selektör yapınca şurayı yukarıya vuruyor ya, çok iyi ya. Geceye alma sebebim kasmaya başlamıştı. Dedim herhalde bilgisayar yoruldu. Geceye alayım biraz daha rahat çalışsın dedim. Şu anda bence daha rahat akıcı bir oyun sergiliyor bilgisayar bana. Çünkü 25 FPS'lere kadar düşmüştü az önce. Şu anda o yok. Şöyle arabaya bir yanaşayım bakayım. Bu yansımalar falan değişmişti hep. Birazcık dibine dibine gireyim bak. Abi çok iyi ya.
Işıklandırmaları harbiden bayağı yaptılar abi. Bir de benim ayarlar yani tam ultra'da açık değil. Düşünsenize güzel bir bilgisayar alıp şunu ultra'da oynadığımı. Muazzam ya. Şu sinyalin yansımasına bakar mısın abi ya? Çok güzel bu arada arkadaşlar. Harbiden oyun 10 numara oldu. Yani 1.40 ışıklandırma kimin aklına geldiyse, kim yaptıysa SCS yapımcılarına, o ilk fikri bulan kimse helal olsun ona. Oyuna değişik bir hava kattı ya. Vallahi kattı ya değişik bir hava. Neyse arkadaşlar, benim eniştem gelmiş, benim ablamlar gelmiş, yeğenim gelmiş. Ben burada video çekiyorum. Ama işte ben videoya başladığımda onlar yoklardı. Şu an video içinde geldiler. Her an odayı da basabilirler. Bu nedenle basılmadan önce ben sizlere veda edeyim yavaştan arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, farklı videolarda görüşmeyi unutmayın. Evet, sakın unutmayın ha farklı videolarda görüşmeyi. Mal mal cümleler kuruyorum zaten, alıştınız bu videoda. Kendinize çok iyi bakın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenin bak ama bak. Lütfen videoyu beğenin. Videoyu beğenmeyince olmuyor, olmuyor. Videoyu beğenin. Ben moral buluyorum. Videolar beğenilince, yorum atılınca ben moral alıyorum. Ama yorumlara gelip şey yapmayın. Hani cevapladığım şeyleri sormayın. Mesela link nerede falan. Onlar benim moralimi bozuyor. Şimdi bilerek yazanlar olacak ama olsun. Olsundu. Ben ne kadar söylersem söyleyeyim. Allah! Kazayla videoyu kapatalım. Çünkü çok boş yapmaya başladım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.